Güzel yapmışsın bu arada Göker. Beğendim.
Beğendiniz mi hamburgerleri?
Aynen on numara. Caner gelmemekte çok şey kaybetti. Caner, bu videoyu izliyorsan geçmiş olsun. Biz çoktan yedik. Kalan hamburgerleri de ben yanıma alıyorum.
Caner çok güzel şeyler
Bilgin olsun. <laughs>
Caner çok şey kaçırdı. Antrenman sonrası da biraz primimiz var.
Caner çok şey kaçırdı. Aynen öyle. Geçmiş olsun Caner. Bu video sana geliyor bak. Buraları iyi izle. Caner, antrenmandan korktuğun için mi gelmedin yoksa? Doğru söyle ama. Videonun altına yorum yaz. Bekliyoruz.
Caner korkmuştu faillerden dolayı.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, da hop yirmi. Ha, güzel. Bitirdik.